Yani görüyor musun ne kadar derinlerde yatıyor başarısızlığınız ya da işte ne bileyim hepiniz başarılısınız da daha başarılı olmamızın nedeni. Görüyor musun? Bu yazmamak. Yazmamak. Yazdığın zaman çünkü kelimelerin anlamı olduğunu anlıyorsun. Ve ondan sonra senin bir alışkanlık oluyor. Anlamlı sözler söylemek. Değil mi? İnsan tabii şey olur, nedir oğlum? Dili sürter. Ha? Değil mi? Dili sürter, beklenti yerine şey de ondan sonra düzeltir. Ama sen sonuna kadar 15 dakika boyunca beklentiyle olasılık arasındaki anlamı, farkı kavramadan çalışıyorsun. Değil mi? Dikkat, dikkat, dikkat et. Kelimelerin bir anlamı var. Yani eğer bu zaafın olmasa başarın 10'la 100'le çarpılacak. Ben yılda 1200 saatten ders veriyorum liselere, ortaokullara falan. Mesela zor bir problem soruyorum. Birisi çözüyor. Birisi çözüyor. Ondan sonra peki diyorum, anlat diyorum. Anlatamıyor. Ve ben biliyorum ki doğru düşünmüş. Doğru düşünmüş ama düşüncesini anlatamıyor bir türlü. Yani bizim birbirimizle anlaşmamız ona bağlı değil mi? Doğru kelimeleri doğru yerde kullanmak. Doğru cümleler kullanmak. Çoğu zaman öğrenciler cümle kurmuyorlar bile. Yaz, yaz. Düşüncelerini yaz. En bariz olanlarını bile yaz.